Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sütlü tatlıların en güzeli kazandibi tatlısını evde nasıl yapabilirsiniz? Tüm detaylarıyla ve püf noktalarıyla sizler için hazırladım. Lafı hiç uzatmadan tatlımızın hemen yapım aşamasına buyurun geçelim. Tatlımızın sütü için 3 kilogram süt kullanıyoruz. 3 kilo sütten 3 su bardağı sütümü kenarda derin kaseye ayırdım. Kullandığım su bardağı ölçüsü 200 milimlik klasik su bardağıyla ayırdım. Geri kalanını da tencereme ekledim ve tenceremi ocağımın üzerine alıyorum. Sütümüzü ocağımızın üzerinde ısınmak üzere bırakalım. Kaynamadan içine nişasta ve pirinç unumuzu ekleyeceğiz. O sebeple ben de kenarda sütüm ısınırken onları hazırlayacağım. İsterseniz ocağınızın altını biraz orta yere getirebilirsiniz kaynamaması için. 3 su bardağı sütümü kenarda ayırmıştım. Üzerine ilk önce 1,5 su bardağı pirinç unu ekliyorum. 1,5 su bardağı nişasta ekliyorum. Nişasta olarak mısır nişastası kullandım. Sizler buğday nişastası da kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı tepeleme olacak şekilde un ekliyorum. Unu ilk defa kullandım kazandibi tatlısında ve bu tarifle de çok beğendim. Sizler de mutlaka 1 yemek kaşığı un eklemeyi ihmal etmeyin. Muhallebiyi daha güzel kıvam veriyor ve lezzeti de gerçekten çok güzel oluyor. Nişastalarım ve unumun da güzelce karışması için sütle çırpıyorum. Topak topak olmaması gerekiyor. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar mutlaka karıştırın. Sütlü nişastalı karışımı ısınmış olan sütümün üzerine ekliyorum. Sütümüz kesinlikle kaynamayacak. Sıcak olması yeterli. Karışımımı sütümün içine ekliyorum. Çırpma teliyle de bu aşamada güzelce karıştırıyoruz. Muhallebimizin de güzel bir kıvam alması için bu aşamada çırpma teliyle karıştırırsak daha güzel kıvam alır. Şekerimi de eklemedim. Hafif kaynamaya başladığı an toz şekerimi ekleyeceğim. Ben toplamda 3 su bardağı kadar toz şeker ekleyeceğim. Tabii ki sizler kendi damak tadınıza göre şeker miktarını azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Sütlü tatlılarda çok tatlı seviyorsanız yarım su bardağı ek olarak şeker ekleyebilirsiniz. Veya daha az seviyorsanız 2,5 su bardağı şeker olarak da ayarlayabilirsiniz. Bizim için 3 su bardağı tam orantılı geldi. Bu arada şeker içinde kullandığım su bardağı ölçüsü yine aynı 200 milimlik klasik su bardağı. Toz şekerimi de ekledikten sonra artık muhallebimiz de koyulaşmaya ve yavaş yavaş kaynamaya başladı. Bu aşamada kesinlikle dibinin tutmaması için ocağımızın üzerinden ayrılmamaya dikkat edelim. Evet, tamamen koyulaşan muhallebimi bir iki taşım kaynatıyorum. Gördüğünüz gibi kıvamını da göstermek istedim. Çok koyu kıvamda olmamasına özen gösterin. Eğer koyu olduysa çok az süt ekleyerek kıvamını bu aşamada açabilirsiniz. Ocağımın üzerinden almış olduğum muhallebimi tezgahımda 1-2 dakika kadar beklettim ilk sıcaklığın çıkması için. Üzerine 1 yemek kaşığı dolu dolu olacak şekilde tereyağı ekliyorum ve bir pakette vanilya ekliyorum.
Tereyağı ve vanilyayı ekledikten sonra mikserle karıştırma işlemi yapacağım. Sizler dilerseniz çırpma teliyle de yapabilirsiniz. İçinde tereyağı kaybolana kadar ilk önce düşük, sonra yüksek ayarda ara ara mikserimi dinlendirerek 5-6 dakika güzelce karıştırdım. Ne kadar güzel karıştırırsanız kazandibinizin lezzeti daha güzel olacak. Esas bu karıştırma işlemiyle kazandibi muhallebinizin lezzeti ve kıvamı daha güzel oluyor. Mikser yerine blender da kullanabilirsiniz veya çırpma teliyle de karıştırabilirsiniz. Güzel kıvamlı kazandibi yemek istiyorsanız mutlaka bu karıştırma işlemini dikkat etmeye özen gösterelim. Muhallebimizin de bu kıvamda olmasına da dikkat edelim. Muhallebiyi kenara alırken ben de bu arada tepsimin üzerine pudra şekerle her yerini gezdiriyorum. Çay süzgeciyle yaparsanız bu işlemi daha kolay ve pratik olur. Pudra şekeriniz yoksa toz şekerle de bu işlemi yapabilirsiniz. Tepsimin hiçbir yerinde boşluk kalmayacak şekilde güzelce her yerini pudra şekerle kaplıyorum. Kenar kısımlarında dikkat ederek şekerle kaplamaya özen gösteriyorum. Bu arada tepsimin ölçüsü de 30'a 40 santim olacak şekilde. Tepsimi ocağımın üzerine alıyorum. Büyük göz ocakta tepsim ısınana kadar ilk önce yüksek ateşte çevire çevire şekerim eriyene kadar bekleyeceğim. Ocağımı orta ayara getiriyorum çok fazla yanmaması için. Tepsiniz ısınana kadar yüksek ateşte, sonra orta ateşte çevirerek karamelize rengini almasını sağlayacağım pudra şekerinin. Renginde çok kararma olursa yakma işleminde tepsinizi yıkayın, tekrar kurulayıp üzerine pudra şekeri gezdirerek tekrar güzel kahve bir karamelize rengi alana kadar yapmaya özen gösterin. Aksi halde kazandibi tatlınızda ağır bir yanık kokusu almış olursunuz. Tepsimizi karamelize ettiğimizde üzerine muhallebi de döktüğümüzde daha kolay kazandibinin tutmasını sağlayacağız. O sebeple bu rengi ve karamelize etme olayını çok dikkatli yapmaya özen gösterelim. Muhallebimi de artık tepsime döküyorum. Ben bu aşamada ocağımın altını kapattım. Tepsinin kendi sıcaklığıyla muhallebiyi ilk önce döküyorum. Sonrasında tekrardan ocağımı açacağım. Toplamda şöyle 3-3,5 kepçe kadar ben muhallebi ekledim. Benim kepçem ufaktı. Tepsinizin altının etrafı kapanacak şekilde ince tabaka halinde muhallebi dökelim. Bakın spatula yardımıyla her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Çok fazla muhallebi dökerseniz altının yanmasını kontrol etmeniz biraz daha zor olur. Ocağımın altını açtım. Yüksek ateşte çevire çevire tepsimi yakma işlemini yapıyorum. Bu arada tepsiniz yakma işleminden sonra tepsiniz ziyan olmuyor. Ben senelerdir bu tepside kazandibi yapıyorum. Gördüğünüz gibi tepsim sapasağlam kalıyor. Sonrasında zaten sıcak su döküldüğünüzde tepsinizin içindeki o karartılar da kolayca çıkıyor. Ocağımın üzerinde büyük göz ocakta yüksek ateşte tepsimi çevirerek o muhallebi o kısmı tamamen çekene kadar o kısmı kızartıyoruz ve sonrasında geri kalan kısımları da kızartarak bu işlemi devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi muhallebim göz göz oluyor. Sonrasında artık tamamen muhallebisini çekecek ve artık o kısım olmuş demektir. Bu sefer öbür tarafa muhallebisi olan yerleri tekrardan çevireceğim tepsimi ve o şekilde pişirerek bütün tepsimi pişireceğim. Bakın ben birazcık bu aşamada spatula yardımıyla şöyle biraz karıştırıyorum. Daha güzel muhallebisini çekmesi için. Kazandibi tatlısında sadece oyalayıcı kısım bu kısım. O da zaten toplamda 10-15 dakika sürüyor arkadaşlar. Sabırla yaptığınızda gerçekten muhteşem kazandibi tatlısı yemiş olacaksınız. Daha önce yine kanalımda kazandibi videosu yayınlamıştım. Çok kişi tarafından denenip beğenilmişti. Videomda biraz sesim kısık çıkmıştı. Anlaşılmamıştı bazı kısımlar. O sebeple ben sizin yorumlarınızı dikkate aldım ve bu sefer daha iyi yüksek sesle tekrardan video yaptım. Bu aşamaları da ilk yapacak olan arkadaşlar için detaylı şekilde göstermek istiyorum. En çok korkulan kısım bu kısım, tepside yakma kısmı. Videomun uzunluğundan sıkıldığınız yerde ileriye doğru sarabilirsiniz. Tepsiyi çevirerek her yerinin muhallebisini çekmesini sağlıyorum. Spatula yardımıyla da fazla olan muhallebileri dağıtıyorum. Çok fazla spatulayı bastırmadan bu aşamayı yapmaya dikkat ediyorum. Tepsimizin tabanını da kesinlikle çok karartmayalım. Kahverengi olana kadar yakmamız yeterli. Yani bu renk kıvam alana kadar lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Tamamen muhallebisini çekene kadar pişirdikten sonra ben kenarda şöyle 5-10 dakika tepsimi soğutmaya alıyorum. Bu aşamada da üzeri kabuk tutan muhallebimi çırpma teliyle karıştırıyorum. Çırpma teliyle 1 dakika kadar yaklaşık karıştırdıktan sonra artık muhallebimi 10 dakika bekleyen tepsimin üzerine döküyorum. Bu tepsi ölçüsünde 3 kilogram süt yeterli geliyor. Kesinlikle fazla kullanmamaya özen gösterin. Aksi halde taşma yapar. Elimizle tepsimizi sallayarak muhallebimizin her yerinin eşit kalınlıkta olmasını sağlayalım. İlk önce oda ısısında soğumaya bırakıyorum. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabında en az 5-6 saat dinlendirelim. Kesinlikle 5-6 saat dinlendirmeden kesme işlemini yapmayın. Akşamdan hazırlayacaksanız da buzdolabında soğuduktan sonra üzerine streç filmle kapatın. Muhallebinizin üzerinin kurumaması için. Yaklaşık 6 saat buzdolabında dinlendirmiş olduğum kazandibimi dilimlere ayırıyorum. Ben birazcık büyük porsiyon olacak şekilde keseceğim. Sizler dilerseniz 16 dilim olarak da yapabilirsiniz. İlk defa bu kazandibi tatlısında 1 yemek kaşığı un kullandım. Açıkçası kıvamını çok daha güzel beğendim. Muhallebi daha güzel tutuyor. Sizler de mutlaka 1 yemek kaşığı un eklemeyi ihmal etmeyin.
Kazandibi tatlımı servis ederken sizlere de göstermek istiyorum. Spatulamızı ilk önce ıslamayı ihmal etmeyelim. Bu sayede tepsiden kolaylıkla alabilirsiniz. Tepside zaten kazandibiniz tamamen soğuduktan sonra tabanını da bırakması çok kolay oluyor arkadaşlar. Sizlere bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın spatulayı biraz ıslıyorum ve hemen tepsiden kolayca kazandibi tatlımızı alıyoruz. Tepsiden alırken dilimler ne kadar olsa da kenarlarda birazcık bozukluklar olabilir. Sizler eğer misafirlerinize servis yapacaksınız, o kenardaki hafif bozuk yerlerini bıçak yardımıyla kesebilirsiniz. Daha düzgün hal olması için. Ben bir dilimini böyle kenarlarını hafif içere katlayarak bu şekli verdim. Sizlere de seçenek olarak göstermek istedim. Hemen yakından sizlere kazandibi tatlımın dokusunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten dokusuyla ve kıvamıyla muhteşem bir tatlı oldu. Mutlaka gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bu tarifi evde daha ucuza ve bol olacak şekilde yapabilirsiniz. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.